Merhaba, benim adım Erika ve bir keresinde bir hafta boyunca tanımadığım bir adamla yaşamak zorunda kaldım. Seattle'daki sıradan bir ailede yaşıyorum. Annem ve babam sekiz yıl önce bir pizzacı açtı. O zamandan beri ortak bir iş yapıyorlar. Ben de her zaman okuldan sonra dükkana gidip onlara yardım ederdim. Sık sık müşterilerle iletişim kurar ve onlara pizzamızı anlatırdım. Bizim pizzamızın pepperonisinin lezzetli sosu sayesinde ünlüdür. Sır, şehrimizde birçok rakip firma tarafından öğrenilmek istendi. Ama ailem asla kimseye açıklamadı. Bir gün evimize bir mektup geldi ve pizzacımızın bulunduğu yeri büyük bir şirket satın aldığını ve ailemin iş yerini kapatmak zorunda kalacağını söyledi. Duyduklarıma inanamadım. Bizimkiler durumu düzeltmek için başka bir şehre, şirket müdürünün yanına gittiler. Bütün bunlar aceleyle oldu ve ailem hayatımda hiç görmediğim amcamın bana bakmasını istedi. Ondan başka kimse benimle kalamazdı. Korktum. O ya bir ayyaş ya da kaba ve çocukları sevmiyor ya da bizimle konuşmak istemediği için onu hiç görmedim. Bütün bu düşünceler uykuya dalmamı engelledi ve gece çok uzun sürdü. Ertesi gün uykulu uykulu mutfağa gittim ve yabancı bir adam gördüm. Bana çok yakından baktı. Görünüşe göre Henry amcamdı. Annemler artık evde değildi ve ben çok utanıp korkmuştum. Konuşmaya nasıl başlayacağımı bile bilmiyordum. Kaşlarını çattı. "Merhaba Erika, ben Henry, kahvaltın burada," dedikten sonra televizyon izlemek için oturma odasına gitti. Kaç yaşında olduğumu ve nerede okuduğumu bile bilmiyor. Görünüşe göre bana hiç benzemiyor. Ne kadar kaba bir adam diye düşündüm. Bu birkaç gün böyle sürdü. Nadiren konuştuk ve evde ne yapacağımı anlayamadım. Her bakışmamızda utanıyordum. O da boş gözlerle bakıyordu. Ama en kötü şey onun evdeki beşinci gününde oldu. Okuldan sonra çok yorgun olduğumdan kanepeye uzandım. Aniden bir çatlak duydum. Dehşete kapıldım. Altına baktım ve amcamın telefonunu gördüm. Kırılmıştı. Ne yapacağımı bilmiyordum. Panikledim ve o sırada amcam oturma odasına girip her şeyi gördü. Bana kızıp bağırdı ve odama gitmemi söyledi. Yatağımda ağlamaya başladım. Birkaç dakika sonra kapımı çaldı ve içeri girmek istedi. Ben bir şey demedim. Ama yine de kapıyı açtı ve içeri girdi. Yanıma geldi ve özür dileyip gözyaşlarımı silmem için bir peçete verdi. Bana kızgın olmadığını, babama kızgın olduğunu söyledi. Henry amca üniversite yıllarında babamla yaşadıkları bir olayı anlattı. Babam ve Henry amca pizzayı çok severmiş. Bütün zamanlarını yemek, pişirmek için harcarlarmış. Her seferinde yeni bir şey denemişler ve daha yeni pizza türü bulmak istemişler. Bir gün yanlışlıkla amcam soslu bir tencereye tamamen farklı bir baharat atmış. Amcam endişelenmiş ama ses çıkartmayıp ne olacağını görmeye karar vermiş.
Söylediğine göre müşteriler yeni sosa bayılmışlar. Amcam ve babam da denemişler ve hayatlarında yedikleri en lezzetli şey olduğunu hissetmişler. Sonra Henry amca hangi malzemelerin eklendiğini itiraf etmiş. Bu kekik baharatıymış. Babam hemen bu sosun pepperoni için mükemmel olacağını düşünmüş ve böylece efsanevi Seattle pizzası ortaya çıkmış. Pepperoni kekik. Başarı ödülleri almaya başlamışlar. Buradaki herkes bu inanılmaz pizzadan bahsediyormuş. Sonra aralarında bir anlaşmazlık başlamış. Kendi aralarında pay alamamışlar. Kekik de dahil olmak üzere tüm malzemelerin patentini babamın satın aldığı ortaya çıkmış. Yakında kendisinin de yeni bir sos bulacağını iddia etmiş. Tabii bu bir zaman meselesiymiş. Sonuç olarak Henry amca tüm tartışmaları bırakıp başka bir şehre gitmiş ve babam işi daha da büyütmeye devam etmiş. Henry amca pizzacı açmaya çalışmış ama pepperoni kekik ünü Seattle'da kalmış. Bu hikayeden sonra amcamın neden bu kadar üzgün olduğunu ve evimizde kalmak istemediğini anladım. Birkaç gün daha geçti ve ailem kötü haberlerle geldi. Yerimizi geri alamayacaktık ve pizzacımız kaybolacaktı. Ama bu şekilde bitmesine izin veremezdim. Amcam gitmek üzereyken onu durdurdum. Onu ve babamı oturma odasına getirdim. Baba, sen ve Henry amca kavga etmemelisiniz. Siz kardeşsiniz. Bu sosu kimin icat ettiği önemli değil. İnsanların onu nasıl sevdiği önemli. Her şeyi geride bırakabilir ve tekrar işe başlayabilirsiniz. Eminim ki başarıya ulaşacağız. En önemli şey birlikte olmaktır. Sözlerim mucizevi bir şekilde babamın ve Henry amcamın ailemizin çok önemli olduğunu anlamasına yardımcı oldu. Böylece her şeye yeniden başladık. Müşterimiz artık o kadar da çok değildi. Ama biz mutluyduk. Ailenize dikkat edin. Çünkü onlar işinizi büyütmenize yardımcı olabilir. Benim adım Victoria ve hayatımın en korkunç hikayesini sizinle paylaşmak istedim. Hiperaktif ve meraklı bir çocuk olarak büyüdüm. Ailem sık sık beni her yere tırmandığım ve bana zarar verebilecek şeylere dokunduğum için azarlardı. Ama kesinlikle bunu henüz anlayamadığımdan ailemden gizli olarak yapmaya çalışırdım. Bir gün annemlerin arkadaşları geldi. Eğlenceli anın ortasında birinin mutfakta çakmak bıraktığını fark ettim. Onu nasıl kullanacağımı görmüştüm ve hemen harekete geçme arzusuyla doldum. Gürültülü bir sohbetin arasında mutfağa gidip çakmağı çaldım ve kilere saklandım. Nasıl çalıştığını hemen anladım. Nasıl açılacağını, ateşinin derecesinin nasıl ayarlanacağını hepsini anlamıştım. Gemimde uzayda uçan bir astronot olduğumu hayal etmeye başladım. Asteroidlerden kaçarak terk edilmiş medeniyetleri aramak için uçtum ve sonunda hayatın mümkün olduğu bir gezegen. Kiler köşesindeki birkaç şişe parça bir uygarlığın terk edilmiş bir uzay gemisine dönüştü. İniş yapmaya başladım. Hatırladığım son şey ateşin çarpıcı bir şekilde yanıp sönmesi, keskin bir yanma hissi ve sonra sessizlik. Hastanede uyandım. Annem yanımda oturup ağlıyordu. Babamsa koridorda telefonla biriyle kavga ediyordu. Bu olaydan sonra içime kapandım. Konuşkan ve aktif olmadım. İlk başta annemler bu konuda çok endişeli değildi.
Ama bir yıldan fazla sürdüğü için beni terapistlere sürüklediler. on dört yaşıma geldiğimde durumum önemli ölçüde iyileşti. İnsanlarla rahatça konuşabiliyordum. Ders çalışabiliyor ve spor yapabiliyordum. Ama yine de keskin flaşlar, gürültülü alkışlar ve ateşten korkuyordum. Ateşe yaklaşamıyordum. Hatta mutfakta gaz yakamadığımdan babam ocağı tamamen elektrikli ocak olarak değiştirdi. Aynı gün annem çamaşırhanenin bulunduğu bodrum katındaki kapıyı tamir etmediği için babamı tekrar azarladı. Cumartesi günüydü ki bu annemin büyük çamaşır yıkadığı gündü. Antrenmandan döndüğümde evde yükselen küçük bir duman gördüm ve hemen tüm gücümle eve koştum. Kapıdan içeri girince odadan dumanlar yükseldiğini gördüm. Hemen içeri koştum. Oda tamamen dumanla kaplı değildi. Yangın yeni başlamış olacaktı. Kapı kolu ve çığlıklar duydum. Sesler bodrum kapısından geliyordu. Hemen oraya koştum. Yaklaştığım anda dura kaldım. Felç geçiriyordum. En büyük korkumu karşımda görüyordum. Ateş. Büyük alevler bodrum katının duvarlarını kaplamıştı. Ailemin yardım çığlıklarını duyuyordum. Yangın kapıyı esir aldı ve ben bir şey yapamadım. Vücudum beni dinlemiyordu. Kafamda uğultulu ve tek bir arzu vardı. Kaçmak. Ateşten kaçmak. Yanımdaki kapının arkasında bir kiler olduğunu ve bir yangın söndürücü ve bir balta olduğunu gördüm. Ama korkudan hareket edemiyordum. Güçsüzlüğümden gözlerimi kapatabildim. Ve bir mucize oldu. Korkum biraz azaldı. Yangın söndürücüyü almak için kilere koştum. Ateş nerede çoksa orayı söndürmeye çalıştım. Söndürerek devam ettim. Neredeyse yok olana kadar devam ettim. Bodrum kapısına doğru yaklaşabildim sonunda. Çığlıkların kesildiğini anladım ve baltayı almak için koştum. Kapıya vurarak kırmayı başardım. Annemleri oradan güçlükle çıkarttım. Nefes almakta zorlanıyorlardı. Benim de başım dönmeye başladı. Ayaklarımı hissetmemeye başladım. Acilen dışarı çıkmamız gerekiyordu. Onları dışarı doğru sürüklerken ambulans lütfen, ambulans diye bağırıyordum. Ailemin durumu çok kötüydü. Yarı çıplak haldelerdi. Onları tüm gücümle sürüklüyordum. Ama gücümü kaybetmeye başladığımı anladım. Bilincim gidiyordu. Çıkışa sadece metreler kalmıştı. Hastanede uyandım. Gözlerimi açar açmaz hemşireyi gördüm ve hemen aileme ne olduğunu sordum. Üzgünüm diye yanıtladı. Doktoru arayacağım. En kötüsüne inanmadım ve sadece doktor beni hastaneden alabilecek yakın akrabalarım olup olmadığını sorduğunda hayır diyebildim. Ve sadece ağladım. Histerik olmaya başladım ve doktor bana sakinleştirici verdi. Uyandığımda yanımda bir adam vardı. Elimi tutuyordu. Ben de elini sert bir şekilde çektim. Benden korkma dedi.
"Kimsin sen?" diye sordum. Bundan sonraki konuşma hayatımı tamamen değiştirdi. Görünüşe göre amcamdı ve çakmağımla oynarken depodaki patlamanın sebebi onun yakıt şişeleriydi. Babam her şeyde amcasını suçladı ve amcası suçunu inkar etmedi. Babam o kadar çok kızmıştı ki onu hayatından tamamen çıkarmaya karar verdi. Tüm fotoğraflarını ve kayıtları sildi ve zihnimde onun anıları bir şekilde kendi başlarına kayboldu. Bunca zamandır suçluluk duyuyordu. Olanları öğrenince hemen beni hastanede buldu. İnsanlar eve girdikten sonra koridorda yangın söndürücüye sıkıca sarılmış ve bilinçsiz olarak bulundum. Keskin duman olmasaydı ailemi kurtarmak için her türlü şansım vardı. Ailemi kaybettim ve uzun süre yas tutup kendimi suçladım. Reşit olmadığım için amcam ve ailesiyle yaşadım. Aylarca odamdan çıkmadım. Ama zaman acıyı köreltti. Amcamın ve ailesinin çok dikkatli tavrı beni yavaş yavaş normale döndürdü. Çok iyi insanlar olduklarını anladım. Şimdi ise ateşten korkmuyorum ve yangın güvenliği müfettişi olmaya karar verdim. Sonuçta ateşle savaşmanın en iyi yolu, yangının olası tüm nedenlerini ortadan kaldırmaktır. İşte bu benim hikayem. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Her zaman yangın güvenliği kurallarına uyun.
Herkese merhaba. Benim adım Eyşan. on dört yaşındayım ve lise öğrencisiyim. Evimizin karşısında çok garip birisi oturuyor. Dürbünle beni gözetlediği hakkında söylentiler duydum. Ben kıyafetlerimi çıkarıp çıplak uyumayı severim. Perdeleri kapatmak bir seçenek değil. Ona ders vermeye karar verdim. Arkadaşlarıma söyledim ve onun yaşadığı daireye girdiler. Ama adam kapıyı açmamış. Sadece oradan tehdit edip gitmişler. Sabah tekrar komşumun bir dürbünle aptal gibi beni izlediğini gördüm. Çok öfkelendim. Bir kıza böyle bakması beni aşırı derecede sinirlendirdi. Daha reşit değildim ve ülkede pedofili olayları çok artmıştı. Bu davranışından vazgeçirmem gerekiyordu. Bu yüzden arkadaşlarıma söylemem gerekirdi, değil mi? Arkadaşlarım, yani lise öğrencileri bu davranışlara devam ettiğini duyunca çok sinirlendiler. Ve tekrar başlayarak posta kutusuna mektup bırakarak onu kısırlaştırmakla tehdit ettiler. Sonra adamı dışarıya çıkarmak için kapıyı ateşe verdiler ama kapı çok güçlüydü. Daha sonra alışveriş için dışarı çıkarmaya, yani onu kandırmaya karar verdiler. Ben de onun fotoğrafını çektiğim için onu tanıyorduk. Yaşlı birisiydi. Hatta ve hatta yaşlı sübyancı. Bir gün bir arkadaşım bizi aradı ve çektiği fotoğrafları kapımıza fırlattı. En önemlisi Eyşan'ın evini gözetlemeyi bırakması için yüzüne bakmasını istedi.
Ama sapık güçlü çıktı ve arkadaşıma silah çekti. Arkadaşım zamanında kaçmayı başardı. Bu yüzden ona ceza vermek için iki üç adam gerekliydi. Birkaç gün arkadaşımı gördüm. Korkmuş manyak ama beni koruyanlar da vardı. Üç gün sonra tekrar dürbünden bakmaya başladı. Yine mi? Of, aptal ihtiyar. Daha sonra bir arkadaşımı aradım. Yaşlı adamın bana baktığını ve beni bir moruktan koruyamadığını söyledim. Erkek arkadaşım beni duyduğunu ve sessizce kapatacağını söyledi. Ben de sinirlerime hakim olamadım. Odamda istediğim gibi yaşayabilirdim. Pencereyi kapatabilirdim. Ama neden? Sonuçta odamda rahat olabilirim. Bütün gün kıyafet giyiyorum zaten. En azından burada vücudum dinlensin. Birkaç gün sonra arkadaşlarım bu sapığı dövüp hastanelik ettiler. Ve beni arayıp dairesinin anahtarını verdiler. İçeri girip dürbünü almamı istediler. Biz onun dairesine gizlice, çok sessiz bir şekilde girdik. Dairesi gayet mütevaziydi. Dürbünün olduğu odaya girdik. Bir tripodun üstünde duruyordu. Onu görmek için yaklaştım. Ve avucumun içindeydi. Görebiliyordum. Herkes benimle birlikte hakaret etti. Erkek arkadaşım onu sırt komşumuz Nermin abla, evet bu hayatının farklı anlarından fotoğraflar bunlar. Erkek arkadaşım onu sırt çantasına sakladı. O sırada duvarda asılı tüm fotoğraflar dikkatimi çekti. Bir dakika, bu komşumuz Nermin abla, evet bu o hayatının farklı anlarının fotoğrafları bunlar. Yan penceremiz hemen. Fotoğrafta sayılar ve notlar vardı. Sevgili Nermin, ne kadar güzelsin. Benim en sevdiğim elbise turkuaz mavisini giydin. Nermin, o zaman gelecek ve beni affedecek misin? O sırada Nermin fotoğrafta kediyle oynuyordu. Ben sersemlemiş bir şekilde odada durdum. Sadece aşk fotoğrafları ve onun ışığı vardı. Yaşlı adam ve Nermin ablanın gençken birlikte oldukları fotoğraflar vardı. Muhtemelen bir zamanlar evliydiler. Sonra bir sebepten dolayı ayrıldılar. Çok dokunaklı, zavallı ihtiyar. Ne yaptım ben? Ama şimdi nasıl düzelteceğimi biliyorum. Eğer beni destekliyorsan videoyu destekleyip kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Herkese merhaba, benim adım Clay. Hayatımda birkaç büyük macera yaşadım. Çünkü ben bir fırlamayım. Arkadaşlarıma şaka yapmayı hep sevmişimdir. Hayır, neden diye sorma. Sırf eğlencesine yapıyorum. Aynen, ben de bu şekilde doğdum. Annem her zaman ailedeki en mutlu kişi olduğumu söyler ve bunu bir lütuf olarak görür. Bilmiyorum, belki de fırlama olmak iyi bir şeydir. Ama son şakamda çok ileri gittim. Dediğim gibi ben bir şaka aşığıyım.
Her şey okulda başladı. Daha ilkokuldayken her türlü fırlamalığı yaptım. Örneğin okulu ankesörlü telefondan arayıp özel bir cihazda sesimi yetişkin sesi yapıp okulda tehlikeli patlatıcılar sakladığımı söyledim. Oradaki herkes korkudan deliye döndü. Polisi aradılar. İtfaiye ekipleri, ambulans, hatta özel tim bile geldi. Tüm okul tahliye edildi ve bunu sadece sınava hazır olmadığım için yaptım. Kimliğimin belirlenememiş olması iyiydi. Aksi takdirde annem kefaleti polis ödemekten hiç hoşlanmayacaktı. Ayrıca kuzenim Daisy'e yaptığım şeyi de hatırlıyorum. Yavru kedisine bayılırdı ve bu kedi onları ziyarete gittiğinde ayakkabılarıma tuvalet yapmayı severdi. Bir gün kediyi azarladım ve Daisy onu korumaya başladı. Bana kedi düşmanı falan dedi. Kırıldım ve ona küçük bir şaka yapmaya karar verdim. Akşam yemeğini hazırlamadan önce sokakta komşunun köpeğinin kakasını buldum ve onun ayakkabısının içine koydum. Attığı çığlığı duymalıydın. Bunu yapanın onun kedisi olduğunu söyledim. Elbette ona hiçbir şey yapmadı. Ama en azından bana olanın ona da olmasına sevindim. Genelde böyle büyüdüm ve kendime engel olamadım. Bu şekilde insanlara takılmayı sevdim. Öfkemi uzun süre içimde tutmayı sevmiyorum. Ve bu yüzden bu şekilde mizah yoluyla atıyorum. Ama biliyorsun, yaşlandıkça şakalarımın komik değil, ciddileştiğini daha çok fark ettim. Sadece bunu çok geç fark ettim. O yıl ailem için çok zor geçti. Büyük babamızı kaybettik. Yaşıyor olabileceğine rağmen hastalıktan ölmüştü. Artık orada olmadığı gerçeğini kabullenemedim. Evet, sana onunla ne kadar yakın olduğumu söylemedim. Ama ailemizdeki en büyük şakacıydı. Büyük babam, büyük annem ve arkadaşlarının yurduna nasıl fareleri soktuğunu, büyük annemin ondan bu yüzden nasıl nefret ettiğini, her şeyin çok uzun zaman sürdüğünü ve birbirlerine aşık olup nasıl evlendiklerini defalarca anlatmıştı. Büyük babam evlilikleriyle gurur duyuyordu. Bunun en büyük etkeni büyük annemin onun şakalarına doğru tepki vermeyi öğrenmesi ve belki de bunun için onu suçlamayan tek kişi olmasıydı. Ve o gidince benim için çok kötü oldu. Kalbimde kocaman bir boşluk oluştu ve bazen bana onsuz çok yalnızmışım gibi geldi. Depresyona girmek üzereydim. Arkadaşlarımla neredeyse iletişim kurmayı bıraktım. Bana kızdılar ama umursamadım. Lise bir sömestrinin sonunda beni son futbol maçına davet ettiler. Üniversiteleri seçilmek için son kez oynamam gerekiyordu. Bunun önemli bir adım olduğunu anladım. Ancak o zamana kadar her şey çoktan ters gitmişti. Maçtan önceki gün büyük babamın doğum günü şerefine evde yemek yaptık. Büyük babamı ve onu anmak için bir araya gelmeyi planladık. Dedemin şakaları sağ olsun. Bugün bu aile hayatta. Çünkü o şakalar sayesinde anneannem ona aşık olmuştu dedim. Dylan dışında herkes güldü. Dylan benim kuzenim. Benim maskaralıklarımı her zaman anormal olarak görüyordu. Ve ayrıca büyük babamın sağlığını önemsemediğini ve sürekli kahkaha atarak geçiştirdiği için öldüğünü söyledi. Bu beni çok sinirlendirdi. Masanın karşısından ona saldırdım. Bütün yiyecekler yere düştü. Tabaklar kırıldı. Bir vazo yere düştü. Annem çok kızdı. Böyle bir yemekte kavga etmiştik ve bundan utanıyordum. Ama büyük babamız hakkında böyle konuşmaya kimsenin hakkı yoktu. Sonunda sakinleşmek için dışarı çıktım. Dylan beni takip etti. Özür dileyeceğini düşünmüştüm ama sadece palyaçolarla hayatın her zaman üzücü olduğunu söyledi. Bu sözler için ona yumruk atmak istedim. Ne?
Hadi yanıldığımı söyle. Büyük babamın cenazesinde neden bu kadar az insan olduğunu düşünüyorsun? Çünkü ona senin gibi kimse saygı duymadı. Palyaço. Aptal şakalarına kimse saygı duymuyor ve sen öldüğünde senin de cenazene kimse gelmeyecek dedi. Neden büyük babamdan bu kadar nefret ettiğini sordum. Neden? Ama sorumu cevaplamadan gitti. Ve o anda aklıma bir şey geldi. Aniden dediklerinin tam tersini kanıtlamak istedim. Sonra eve döndüm. Bir video kamera çıkardım. Oraya bir mesaj kaydettim. Odayı temizledim. Üstüm başımı düzelttim. Ailemi öptüm ve sonra evden ayrıldım. Planı hazırlamaya başladım. Çevrim içi şaka dükkanlarından birkaç arama yaptım. Her şeyin gerçek görünmesi için birkaç sipariş verdim. Sonra bir süre gizli yerimde kalmaya karar verdim. Bu yeri dedem dışında kimse bilmiyordu. Onu bana o vermişti. Şehrin eteklerinde ormanda küçük bir ev. Tüm hatıralarımız orada saklıydı. Şaka losyonları, yapay bacaklar, eller, burunlar, peruklar hepsi şakalar için. İmajımı değiştirdim ve sonra beklemek zorunda kaldım. Geceyi orada geçirdim. Ertesi sabah eve gittim. Kimse beni tanıyamazdı çünkü bir kız gibi giymiştim. Evde bir heyecan fark ettim. Annem ağlıyordu. Bir yeri arıyordu. Dylan'ı sorguluyorlardı ve yüzüne bakılırsa nerede olduğumu bilmediğini yemin etti. Katılıyorum, belki abarttım ama ona o kadar kızgındım ki onun yanıldığını kanıtlamaya hazırdım ve sonra bir şekilde her şey kendi kendine oldu. Bu noktadan sonra geri dönüş olmadı. Beni aramalarından beş saat sonra annem odamda onları sevdiğimi ancak artık bir palyaço gibi yaşayamayacağımı, bu nedenle cenazemi gerçek palyaçolar gibi sıkıcı değil, eğlenceli hale getirmelerini rica ettiğim videoyu buldu. Annem için korkunç bir darbe oldu. Sokakta kiralık bir arabada otururken annemin attığı çığlıkları duydum. Tam o sırada ne halt ettim ben diye düşündüm. Bir buçuk saat sonra kiraladığım kişiler evimize geldi. Bir rol ekibiydi. Asık suratlarıyla bir tabut ve çiçeklerle geldiler. Orada anneme ne olduğunu söylemeyeceğim. Ama Dylan açıkça kafayı yedi. Özel davetim üzerine arkadaşlarım ve sınıf arkadaşlarım da evimize geldi. Hepsi bunun lanet bir şaka olduğunu biliyordu ve bu şakanın aileme ne yapacağına dair hiçbir fikrim yoktu. Sadece Dylan'a şaka yapmak istemiştim ve şaka tamamen bitene kadar eve giremedim. Babam ve annem herkesi uzaklaştırmaya çalıştı. Şok olmuşlardı ve her şeyi çözmek istediler. Kalabalığın arasına da kız numarası yaparak girdim ve aniden annemin yüzünü gördüm. Babamı. Kalbim acıyla doldu. Buna inanmadıklarını fark ettim. Ama videodan, tabuttan ve tüm bu organizasyondan dolayı kafalarında korku vardı. Sonra Dylan'ı buldum. Oturuyor ve ağlıyordu. Kuzenim kız gibi ağlıyordu çünkü kayıp olmam ve olası ölümüm için kendini suçluyordu. Artık tüm bunları izleyemezdim. Uzaktan bir sandalyeye oturdum, ellerimle yüzümü kapattım ve beyinsiz bir aptal ve bir palyaço olduğumu haykırdım. Herkes sesime döndü ve sonra annem koşarak geldi. Beni kalabalığın içinde öne çıkardı ve o kadar çabuk yanıma geldi ki peruğumu çıkaracak vaktim olmadı. Bütün arkadaşlarım kendi aralarında konuşmaya başladı. Ne zaman açıklama yapacağımı sordular ama sonra ailemin ve benim yalnız kalmamız gerektiğini anladılar. Bu uzun bir sohbet oldu. Dylan çıldırmıştı. Annem ve babam neredeyse kederden delirmişlerdi. Her şeyi berbat etmiştim Ve bunu anladım. Uzun uzun özür diledim ve kuzenimin yaptığım şey için beni öldüreceğini düşündüm. Ama o ettiği sözler için benden af diledi. Üzgünüm. Sana bu fikri veren bendim. Yemin ederim büyük babamızı seviyordum. Ve onu özledim. Sadece çok ortak yönünüz olduğunu, birlikte eğlendiğinizi, şaka yaptığınızı, çok şeyinizin olduğunu ve bana asla böyle davranmadığını biliyordum. Ve bunun için kıskanmıştım. Ve onun beni sevmeyip seni sevdiği gerçeğini kıskanıyordum, dedi Dylan. Ve sonra neden böyle şeyler söylediğini anladım. Sadece içinde kıskançlık vardı. Ona sarıldım. Büyük babamın bana olan duygularını haklı çıkarmak istedim. Ama Dylan dinlemek bile istemedi. Benim kadar üzgündü ama itiraf etti ve konuştuğumuz için mutluydum. Şimdi en azından herhangi bir kavga olmadan iletişim kurabiliyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yazın. Abone olmayı unutmayın.